Yani ben Sakarya'ya gittik, yalan mı? 60 bin lira verdiler dediler. Sabun attılar önüme. Kuş resmen bir ağız kırılmış kuş.
Türkiye'de şu an bir iki tane var abi.
Şeyde var zannedersem, bu Metomet'inde var.
Şey, şeyde var ya iki tane dişiler var ya iki tane.
İyi bir kuş. Eskişehir'de
Gökhan abiden giden iki tane dişi var ya Burak Akça.
Şifalı'da mı? He. Burak Akçay'ı bilmiyorum da şeylerde var. Baranlarda olması lazım.
Var yani.
Ya dişi erkek ayarında bir kuş değil bence de. Ama güzel yani. Açmış abi. Vallahi.
Allah kuş güzeli. Emeklerinize sağlık. Gerçekten.
Evet.
Hani ben jumbo kuşundan nefret ediyorum.
Abi yok. Ama güzel.
Ama bunlar derli toplu.
Şu kuş güzel maşallah.
Kuşun şey orantı var kardeşim. Oran orantı var. Adamlar atıyorlar. Jumbo diyorlar. Götü bir yerde, başı bir yerde. Ayakların üstüne duramıyor. Öyle kuş olmaz abi ya. Şuna bak.
Bunların annesi abi.
He?
Bunların annesi.
Helal olsun vallahi. Ya bu annesi dediğin kuş mesela bizim eski sabunlarla hiçbir değişikliği yok ki.
Bir tık büyük. Aynı.
Bir tık büyük.
Jumbo kana girilmiş abi.
Kıl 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 var işte he.
Tabii.
Bu yumuşaklığı var ya, tüy yapısı var ya abi.
Yumuşak var.
Tüy yapısı önemli.
Onlar çok sıkıydı.
Onlar çok sıkıydı.
He.
Sıkıydı böyle.
Ama bunlardan daha büyükleri de vardı yani.
Onlardan da var mesela.
Aleykümselam.
Onu diyorum.
Hoş geldiniz beyler.
Vallahi.
Onlardan da var ama sıkı değil abi.
Ama senin de sana da hak veriyorum şimdi. Sen şu kuşu 30-35 bin liraya verdiğin zaman daha iyisini bulamayacaksın yani.
Yok, zaten yani şey değil.
Yani bulamayacaksın ki.
Yok abi bulmuyor.
Kendi kuşunun altından da bir düştü, tamam, bir tane düştü. İkincisi düşme şansı
Var yine var.
%3. Aynı ayarda aynı formatta düşmesi zor abi. Yapma kuş sonuçta kardeşim.
Aleykümselam abi. Aleykümselam Sefa.
Vallahi helal olsun. Kur'an çarpsın bak o.
Hazır iyi jumbo'yu görmüşken bir canlı yayın yapalım.
Kaç yere gittik lan?
Çok yere gittik abi.
En az 100 yere gittik değil mi jumbocu? Vallahi yok billahi yok. İddia ediyorum abi.
Çok yere gittik ama maşallah böylesi yok.
Ferhat Civan olarak iddia ediyorum. Mahir'deki, Murat'taki kuş. Şöyle bir telli toplu kuş görmedim. Eyüp abiye de gittik abi Sakarya'ya. Büyükdere'ye. 60 bin liraya falan diyor. Şifalı Libo'dan yavruyken almış çanakta bilmem ne de. Kuş resmen buhara gibi gösteriyor ama bu kuş orijinal. Yani buna kuş kimse diyemez. Tamam kanında kununda vardır ama şu kuş her şeyle yapmış abi kendini.
Maşallah.
Olmuş yani, olmuş. Ha, rengi biraz mat.
Aleykümselam İzzet Karaman.
O kadar da zaten birebir tam sabunu anne gibi kanat tertemiz falan filan olsa.
Anneye vurduk tekrardan abi. İnşallah kanadına yapar belki kendini. Bir dahaki sefere.
İnşallah bozmaz. Bence de anneye vurmalı.
Bunlardan yumurta alabiliyor musunuz ya?
Alıyoruz abi.
Yumurta çok veriyor da bunların büyümesi sıkıntı.
Yavrular var. Bir tane yavru varsa getirsen çıktı be yavrusu.
Bunlar yumurtlamada falan sıkıntı yok.
Hepsi zaten kardeş bunlar. Hepsi kardeş.
Bunların büyümesinde sıkıntı var.
Annesi o. Ama zor tabii yani şey değil.
Ezik büyüdün mü bu yılışık buluşuk kanat kuyruk.
Güzel anlatır Sefa.
Kim o?
Sefa.
Ne anlatıyor sen mi diyorsun?
Maşallah ne güzel anlatıyor Civan diye. Allah nazarlardan saklasın.
He. Ya Mustafa bir sus lan.
Mübarek adam ya.
Çek abi vallahi billahi.
Ben çekiyorum abi.
Kur'an çarpsın, evliya çarpsın.
Maşallah var.
Abi sana yemin ediyorum ben jumbo kuşunu sevmiyorum.
Arkadaşlar bir maşallah yazın yani.
Hala da sevmeyi düşünmüyorum. Ama iddia ediyorum abi.
Ama kafa, boy, poz, paça.
Vallahi Türkiye'de şu an masa salımlarını atsınlar.
Diğerlerini görmedim. Arkadaşlar var diyor ama ilk 3 diyeyim ya. İlk yani dördüncü bir kuş çıkmaz şu boyda ebatta maşallah.
Valla son 6 ayda gördüm ilk bir şu an.
Al dişiye bak.
Ey maşallah.
Buna mı attınız eşi?
Yok bu da kardeş. Bu da değişik bir kardeş abi.
Değişik bir kardeşi. Bence bununla eşleseydin.
O da onunla da işleyeceğiz.
Onunla da işleyeceğim abi.
Daha var. Çok var abi. Bu kadar var.
Aleykümselam Emre Kocaoğlu.
Sırası çoktu ama
Evet, yok.
sana yemin ediyorum.
Malzeme.
Dişiye baksana abi.
Amin abi.
Vallahi.
Harbi jumbo kuşunu seversem şu kuş yüzünden severim.
Bu kadar övdük diye de oğlum kalanları da bize kalın yaslamam. Hayır. Şşş. Murat. Tamam kuşları o kadar övdük. O çıkartacaklarını yani öyle bize yok parasına ver. Biz ekmek yiyoruz.
Kuşlarımızın sahibi de Mahir'le Murat abi kardeş.
Mahir Oral. Tabii yıllardır kostüm yaparlar abi. İlk yıllarda biraz farklı yerlere yönlendirirler ama
Kamerayı az daha yaklaştırayım.
Bu da onun kardeşi.
Şöyle büyüteyim buradan.
biraz daha şampanya içelim işte yapar o kendini.
Hangisi?
Atar biraz daha. Temizler üstü.
Abi bu zaten üstü kapkaraydı yani.
Şu temizler biraz daha.
Şu şeydi. O da öyle. Temizliyor.
Daha yavru abiler.
Buna mermer dediler abi.
Değil mi?
Mermerli de ilk başta
Anlamayanlar.
Ama var, solukluk var.
var yani.
Solukluk şu anda var.
Çok evrim geçiriyor.
Vallahi ben sana bir söyleyeyim, kız kardeşi daha çok hoşuma gitti benim. Hani biz biraz daha eskiye nazaran çift tepeyi sevdiğimiz için. Ben severim abi. Moru da severim. Yani çift tepe kuşun oldum olası severim. Dişi biraz daha oran orantı olarak şey. Erkek biraz pofidik.
Bunlar görsel arkadaşlar. Öyle
Abi parasıyla gelip buradan şu erkeği alamaz yani. Yok satmıyor herifin. Yani Mahir de zaten satmıyorum dedi mi mevzu bitmiştir.
duyuyorsunuz.
Yedi devlet bir araya gelse hükümdarlık kursalar yine hikaye. Onun gözünden çıkacak satacak kuş. Çıktı mı da bakmaz hiç.
Sana bir iki tane kara da göstereyim abi.
Kara derken kara çifttepe.
Kefes.
Çifttepe kara şu an herkes onun peşinde. Ne özelliği ne? Yapamıyorlar değil mi?
Ya iyi o da yapılacak da az kaldı.
Yusuf'ta var ama güzel bir dişi gördüm.
Az kaldı.
Güzel değil mi o kepezle? O güzeldi, o son attığı takım güzeldi.
Aynen.
Ya o da ilgilenmiyor abi. İşleri yoğun atmış oraya. Şey gibi yani bu baskıya bakar gibi önüne yem koyulu olmuyor ki bunu tek tek alacaksın eline gözüne başına götüne başına paçasına bakacaksın yani.
Bir de bakalım.
İşte bakarsan bağ olur abi. Maşallah kardeşim valla.
Öyle yaklaştırayım da. Yaklaştırınca da ekrana sığmıyor hayvan.
Ama anne de yine dediğim gibi yine bizim eski sabirler abi.
Hayvan ekrana sığmıyor yaklaştırınca.
Vallahi. Yok abi kuş 35 var yani. Yani bakın diğer arkadaşlara da söyleyeyim. Beni çek. Çek beni çek. Meşhur olmak istiyorum.
Meşhur ol Ferhat Civan.
Diğer arkadaşlara söyleyeyim. Bakın göz var, nizam var. Ben kuştan anlarım kardeşim.
Jumbo'dan anlamayabilirim. Bilmem neden anlamayabilirim. Ama göz ve yani göz var dediğin, nizam var dediğin olay budur işte. Kuşta tepe, ön tepesi, arka tepesi, kınası, paça. Bakın paça takımında milletin anlamadığı bir şey var. Paçalardan iki tane filiz oldun mu değil. Şebap yani kostüm kuşunda şebaptır aslı ve esası.
Öyle yakından göstereyim kuşumuzu.
Doğru mu kardeşim? Şebaptır yani bunların temeli.
Aynen abi. Aynen. Tamam abi.
Boğum olacak yani. Bir dirsekten dolduracak hayvan. Bak paça bağlantı yerlerine bak. Önleri kesmiş komple. Yani buharalık bilmem nelik işte falanlık filanlık tırnak üstü yok. Bel kalınlığı. Adam atıyor 33 santim. Kafa böyle taşacak gibi tövbe estağfurullah. Kuyruğa bir bakıyorsun kıç kadar. Öyle kuş olmaz yani. Oran orantı olacak abi. Her zaman da eski yayınlarımda da söylüyorum. Kuş da oran orantı olacak. Vallahi çok
Yasin Aydın valla sahipleri burada.
yani Emir Yağcı'da da gördüm. İsim veriyorum kardeşim.
Kuşu satmıyorlar.
Emir Yağcı'da da gördüm. Başka yerlerde de gördüm. İsim de veriyorum işte. Çok kişi de gördüm abi. Nazarıma gelmez hiçbir zaman. Benim gözüm değmez de oradakiler de bir maşallah desin yani.
Söyledim abi, herkes bir maşallah yazsın yani.
Oradakilerden gözü değecekler olabilir. Çünkü benim tezgahımda gözleriyle dağları devirdiler. 3500 lira gören kuş tezgahta öldü be. Vallahi öldü bak. 3500'de kuş vuruşuyorlar. Canlı canlı öldü hayvan orada.
Doğrudur abi. Doğrudur abi.
Kuyruğun üstüne oturdu böyle kız. Ana kafa gitti.
Bir gecede 400 tane hayvan satarsan <laughs> olacak abi.
Şu dişi değil mi arkadaki?
He işte öyle.
Dişi abi.
O kız kardeşi.
Dişi abi dişi.
Bu anneleri.
Hepsi dişi abi. Bir tane erkek var burada.
Bu da yine bir alt kardeşi. O da erkek.
Burada bu erkek var. Geri kalan hepsi dişi.
Şu da erkek çıkar bence ya. He?
Yaşar abi hoş geldin abi.
Dişi dişi, o da dişi.
Yani neyse biz insanlara yani jumbo beslenir beslenmez diye bir şey yok da.
Bu da dişi olur.
Ben karaları merak ettim ya.
Bu da dişi.
Adam bir atıyor tırnak üstü bu kadar. Kuş 32 santim. Sokayım onun boyuna. Tırnaklar böyle. Tepeler bir acayip acayip bir şeytan şuytan. Olmaz ya. Ama maşallah kardeşim yemin ediyorum takdir ettim seni. Bu kadar başarılı olacağını düşünmemiştim.
Vallahi arkadaşlarımızın emeğine sağlık.
Ya ya. Sen
Yapmışlar. Gerçekten yapmışlar maşallah.
Senin açından değil oğlum yani kendin geride kalan bir kuşçu olduğun için. Yani millet gibi yaygara yapmıyor ya. Şov yapmıyor ya.
Ya şova gerek yok abi.
Aleykümselam Ümit Aras.
Bilen biliyor.
O açıdan diyorum yani.
Bilen biliyor ya.
Bir beğeni yapın arkadaşlar ya.
O açıdan diyorum. Dedim daha oyun kuşunu bilmeyen adamlar bugün jumbocu oldu.
Bir beğeni yapın.
Ya bu 10 senenin
Yok ben seni tanıdım tanıyalı kardeşim. Kostümde Allah var. Mor zamanı da iyi paralar da verdin. Bizden de aldın. Başka yerden de aldın yani Allah var.
Şimdi kara kepezler mi gelecek tezgaha?
Ama he? Aynen.
yani kara köpek geldi.
At kardeşim onlara kara kepezler de gelsin.
Şimdi kara kepezler geliyor arkadaşlar.
Bunları toplayalım.
Arkadaşlar irtibata geçmek isteyen Mahir kardeşim de benim kardeşimdir. Benim vasıtamla da %10 indirim var. %20 yok. Çünkü yok.
%10. Yok.
%10. Normalde indirim yok. Yani dediği para yani at, gelip kuş bakacak mı kardeşim? Geleceksin ama Ferhat Civan ismine gelirse %10.
İndiriminiz de mevcut. Valla bir gelin ziyaret edin derim. Hakikaten.
Yapmışlar.
Ya abi bugün 50 tane yer gezdik olacak. Seninle beraber gezdik ya.
Abi yanlış anlama, manzarayı da göstereyim arkadaşlara. Hani
Yok 50 tane kostüm yok. Sağa solu gösterme abi.
yok şöyle tepeden.
50 tane. Ya abi orada dost da var düşman da var.
Yok Allah'ın izniyle hiçbir şey. Ey maşallah.
Olmaz tabii ki de olmaz da.
Çift tepelerden çıkma.
Yok şey açısından. Millet bizim gibi adamlar burada oyun kuşu uçurmaya çalışır.
Sarı kafa yok mu kara?
Yok o şey değil.
Ha, bu tarza mı şimdi yöneliyor millet? Göğüs sarı olacak.
Ya bu yapacak kafayı bak. Kafayı yapıyor bu da.
Kafayı yapıyor abi bu.
Daha yavru bu.
Ha bizim ay bu Yaşar abinin kuşları sonradan mı sararıyor?
Babasını getireyim abi.
Bak bu kuş yapıyor da kafa. Bu hep griydi komple.
He.
Aşağıdan yapıyor zaten.
Ama bu şey hissini veriyor be kepez. Kepez de onu silemiyorlar baba. Direkt
Bilemiyorum abi, göreceğiz bakalım. Babasını da getirelim.
öyle değil ya. Zaten hissini veriyor yani.
Vermiyorlar zaten abi. Ben sana özelden yanına geldiğimde söylerim fiyatları.
Babası abi.
Ey maşallah. Abi ayağa kaldırdı.
Bu da yapacak o. Daha yeni yeni düştü.
Mahir de büyük para vermiştir bu kuşa eğer. Dışarıdan aldıysa. Kendi yavrusu değilse.
Ya hatır işi oldu ya hani.
Hatır işi olmuştur da yine de.
Muzaffer abiden aldık. Muzaffer Karaoğlan.
Muza da çok parçalandı abi. Bir de abidik kubidik kuşlar aldı yani sırf ilk jumbo'ya girdiği zaman. Gördük abi 10 bin lira şu yavrumuz hayırlı olsun. Yusuflar eş vermese bir 100 bin lira verdi herhalde. Öyle tahmin ediyorum.
Aldı biraz.
Yo bir 10-15 kuş aldı abi. Şimdi 5 liradan 10 liradan sizin işte mevzulardan hesaplayız abi. Biz 200-300'lükçü adamız abi. Ya girsem ben kralına satarım hayır. Ama iyinin sonu var yani yok. Ben şimdi Jumbo'ya girdim mi bana bir yıl boyunca iyi Jumbo gelecek kardeşim. 20 bin 20 bin olsun.
Eyvallah Ali bu.
Ama
Aleykümselam kardeşim.
Tabii.
devamı olsun. Yok ki. Her adamın kümesinde iki tane demirbaş var bitti. Ondan sonra gelenler gıllik.
Öyle abi.
Al sen bir sabuni attın 5 tane yavrusu. Ben o kümesten kuş alırım abi. Alırım yani.
Tabii var, devamı var.
Adam bir kuş atıyor mis ki. E bu bunun yavrusu. İkincisi nerede?
Yok.
Nasıl yok? Şeyde Pet Shop'ta 15 lira.
Millete yok. Testisi var.
15 lira Pet Shop'ta.
Evet.
Ayak, göt, baş her tarafı bir. Ama bak Sabuni ailesinin maşallah var. Bunları bilmiyorum annene girdiniz şey yaptınız ama baba da güzel.
Annesini de getir.
Baba güzel. Baba da oyunsuzlardan geçen kuşlardan herhalde.
Arkadaşlar baba dişi galiba değil mi yavru? Hayır.
Nasıl?
Yavru dişi değil mi?
Bak erkek de olabilir. Tam anlamıyorum.
Erkek olacak erkek.
Erkek mi çıkar?
Erkek olur büyük ihtimalle. Daha büyür kasa yapar yani.
Baba ve yavrusu diyeyim o zaman.
Babası kadar olur. Babası kadar olur.
Abi iki erkek de kümesini harbiden Muzaffer de iyi kuşçudur.
Daha cinsiyet belli değil.
Bu mu anne?
Bak bu jumbo.
Ha, anne mi bu?
Annesi bu değil mi?
Annesi.
Arkadaşlar baba, anne, yavru.
Bazen mezat atıyoruz şöyle kuşlar hani çalışsınlar abi. Çalışmadan bu işin sonu olmuyor. Bu kuş çalışma kuşu. Oyun kuşu. Çalışılmaz abi. Oyun kuşu. Kanı tutturursun biter. Paslı. Bu belli bir kalıbı vardır. Kuvvet. Miro. Ya Miro kepezi bilmem neyle çalışıp da cimperiyle onunla bununla gerek yok. O orijinaldir. Ama bu kuşu çalışamazsın abi. Ya çalışacaksın ki bulacaksın. Şunu çıkarmak için. Ya anneden rengi almış. Babadan boyu almış. Kına da yapacak diyor. Görmek lazım. Ama anne gibi de yarım kalabilir kınası.
Annesi tam böyle baba kadar olmaz zaten.
Baba gibi olamaz.
Baba kadar olmaz.
Ha, olmaz ama yani çok sarı da olmaz.
Yani
Tabii aman aman olmaz. Anne tarzı.
Onun bir tak üstü belki ha.
anneden bir tık üstü olur yani.
Tabii.
Bu annesinden boynu zaten şeyi kırmızı zaten belli.
Bu belli zaten. Yok. Boyun yeşilini de anneden almış.
Almış.
Kesik belli. Maşallah var güzel. Neyse abi teşekkür ediyoruz. Bizi de dinlediler.
Vallahi güzel bir göz zevki yaptık arkadaşlar. Siz de yaptınız herhalde.
Yayını paylaş biz size. Baba bunlar şeydi bu 30 binlik 50 binlik kısımlar.
Bunlar ticari değil.
Biz şimdi 50 yüzlüklere <laughs> devam.
Bunlar ticari değildi. Hepinize hayırlı akşamlar.
Baksana abi benim yurt dışında bir sürü müşterim var adam.
Eğer ilgilenen olursa da Mahir ve Murat kardeşler burada.
Vermez dedi ver amına koyayım 5 bin lira vereyim 10 bin lira vereyim sen de bakacaksın abi.
Ferhat abinin ismiyle gelirseniz indirim de yaparlar.
Dünya sonu mu var? %10.
%10 ama bak fazla ısrar etmeyin adamlara.
Normalde hiç yok. Dediğim dedik de satmıyorlar çünkü. Satmayan adamdan mal alamaz. Gözünden çıkmamış hiçbir şey alamaz. Biz ihaleciyiz abi. Bizim gözümüzden çıkmış. O akşam 200 görmedi, 250 gördü, 150 gördü. Önemli değil. Biz zaten o malı satmak için çıkartmışız oraya, anladın mı? Bizim olayımız da besleyicinin olayı farklı. Adamlar yapmışlar yani. Yayında izleyen kenardan jumbocular varsa öyle 150 milyona mezattan alıp da jumbo olmuyor işte.
Emeklerine sağlık.
Önce bir öpüleceksin ki sonra öpeceksin.
Cümleten hayırlı akşamlar.